Merhabalar, yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Kanalımızda hoş bulduk sizleri arkadaşlar. Sizler için Hazal Subaşı'nın yepyeni fotoğraflarıyla geldik. Dergi çekimlerinde yepyeni fotoğrafları izleyicileriyle paylaşan oyuncumuzun paylaştığı bu fotoğraflar herkes tarafından çok beğenildi. Hazal Subaşı izleyicileri karşısına yeniliklerle çıkmaya devam ediyor. Sizler de oyuncularımızı seviyor ve destekliyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sonda videomuzu beğenirseniz beğen butonuna da tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Oyuncumuzla ilgili tüm haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bunun için izlemede kalın arkadaşlar. Yeni paylaşımlar geldikçe sizlere aktaracağız. Şimdi buyurun fotoğrafları izleyin. Hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.